Arkadaşlar, bugün oyun alanına giriyoruz. Hadi girelim. Arkadaşlar, bu kanala 5000 like istiyorum. Girişi burada. Alparslan Hastanesi'ne geldik. Bayağı güzel yani. Girişte sol burası. Böyle. İçerisi böyle. Maşallah. Yani adamlar yapmış.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar, sahnemiz böyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Alıyorum. Ben şu an alıyorum. Şimdi alıyorum.
Ha tamam o zaman.
Oyun alanında şu 101'e geldik.
Hayır canım.
Ne Migros?
Migros'a.
Migros 5. 5'e geldik, Migros 5. Gelin. Tavsiye. Evet. Arkadaşlar, bir sürü şey aldık. Şimdi marketten çıkıyoruz. Size anlatayım olayı. Arkanıza döndüğünüzde bayağı çok bir şey var. Ve arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Maklum aldık. Maklum aldık. Hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar.